Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Windows onda G T A dört çalışıyor mu çalışmıyor mu buna bakacağız. Ve G T A dördü Windows onda çalışır hale getireceğiz. Oyna diyelim, bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Burada ürün anahtarımızı görüyoruz. Bunu bir daha gösterme diyelim ve oyna diyelim. Lisans sözleşmesi çıktı karşımıza, bunu da kabul edelim. Oyunu yüklemesi gereken bazı bileşenler var. Bunlar yüklensin. Şimdi karşımıza Social Club çıktı. Social Club hesabımızı girelim ve bir, e, play diyelim, bakalım ne olacak. Social Club'a başarılı bir şekilde giriş yaptık. Bakalım oyunumuz çalışacak mı? Evet, oyundan bir tepki yok. Bunun nedeni oyunun çok eski bir Games for Windows Live sürümü kurmuş olması. Şimdi bu sürümü kaldırıp güncel bir Games for Windows Live kuralım isterseniz. Bunun için ekranın sol altına sağ tıklayacağız ve akabinde programlar ve özellikler diyeceğiz. Burada sistemde yüklü olan programları görebilirsiniz. Microsoft Games for Windows Live ve Microsoft Games for Windows Live Redistributable'ı sileceğiz. Çünkü bunlar çok eski sürümler ve hem Windows sekiz ile hem Windows on ile uyumsuz. Buna tıklayalım ve kaldır diyelim. Evet diyelim. İkinciyi de kaldırıyoruz. Şimdi bu ikisini kaldırdık. Güncel bir Games for Windows Live kurmamız gerek. Bunu da Microsoft'un sitesinden indirelim. Games for Windows Live'ın en güncel sürümü xbox nokta com üzerinden indirilebiliyor. İndirme adresini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İndir diyoruz buradan. Ve indirmeyi başlatıyoruz. Aç diyoruz. İndirme işlemi başlıyor. Bitene kadar bekliyoruz. Kurulum işlemi tamamlandı. Launch diyelim bir defa. Bakalım çalışıyor mu Games for Windows Live? Evet, Games for Windows Live sorunsuz çalışıyor. Şimdi bakalım G T A dört çalışacak mı? Oyna diyelim. Play diyelim. Evet, erişime izin ver diyoruz. Burada alt tab yapıp oyunu görev yöneticisinden sonlandırmak en mantıklısı. Sonlandırdığımız zaman Games for Windows Live'ın güncellemesi başlamalı. Görmüş olduğunuz üzere oyunu sonlandırır sonlandırmaz Games for Windows Live güncellemesi başladı ve bitti. Şimdi tekrar Steam'den oyunu çalıştıralım.
Nothing says, I know what I'm talking about, than the ability to break down a into three simple points per slide.
Drive us to that place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Order a copy of Wing It today. Wing It Presentation Software, a seven hundred twenty degree